Eğer astımınız varsa, eğer e, üst solunum yollarıyla alakalı bir probleminiz varsa buranın havası size çok iyi gelecek. iki yüz dönüm üzerine kurulu, içerisinde üç yüz altmış tane bitişik nizam villa barındıran, bir uçtan bir uca görmüş olduğunuz gibi kocaman bir plaj alanımız var. Efendim ne demişler? Kız alırsanız Muğla'dan, ev yaparsanız tuğladan. Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Efendim biz yine size Muğla'dan, Bozbük'ten sesleniyoruz. iki yüz dönüm içerisinde kurulmuş, üç yüz altmış tane içerisinde bitişik nizam villa barındıran keyifli bir alandayız. İçerisinde tenis kortları, futbol sahaları, sosyal alanlar, onun haricinde olimpik yüzme havuzları, kendine ait bir plaj ve, e, güvenlikli, keyifli bir site sevgili izleyenlerim. Çok fazla detaya gerek yok. Bu sitemizde her evin kendine ait muhteşem bir toprak alanı var. Görmüş olduğunuz alan size tanı-, tanıtacak olduğumuz villanın bahçe alanı sevgili izleyenlerim. Hemen böyle geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada veranda yapmaya uygun kocaman geniş alanınız var sevgili izleyenler. Dilerseniz meyve ağaçlarıyla bile doldurabilirsiniz. Bununla ilgili hiçbir problem bulunmamakta. Sevgili izleyenlerim, evimizin kısmi masrafı var. Fiyat olarak uygun, keyifli bir, e, şu anki haliyle bile keyifli bir, e, yaşam alanına dönüştürebilirsiniz. Ama keyfe keder değişiklik yapmak için de birçok özelliği mevcut. Detaylardan ben size biraz sonra bahsedeceğim. Bahçe alanını gördüğümüze göre dilerseniz yavaş yavaş eve geçebiliriz. Eve geçmeden önce son bir detayı daha vermek istiyorum. Yaz kış e, oturulu, ot-, oturum yapılan bir site sevgili izleyenlerim. Bol bol komşularınız olacak. Yaz kış oturanlar olacak bu bölgede. E, yalnızlık çekmeyeceksiniz ve solunum bakımından eğer astımınız varsa, eğer, e, üst solunum yollarıyla alakalı bir probleminiz varsa buranın havası size çok iyi gelecek. Ben, e, bunun sözünü buradan vermek istiyorum. Çünkü daha önce bu sitenin, e, alanında bir, e, sağlık, e, senatoryumu kurulmak istenmiş ve ardından bazı şeyler ters gidince de site olarak çevrilip o iki yüz dönümlük alan bu hale gelmiş sevgili izleyenlerim. Hadi hep birlikte şimdi eve geçiş yapalım. Ev turu başlasın. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, ön veranda alanımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi korunaklı, keyifli bir açık alanımız var. Efendim, kapalı alan isteyenler için burada güzel bir kış bahçesi uyarlanmış. Açık alan için de görmüş olduğunuz gibi keyifli bir geniş veranda alanı bulunmakta. Hemen böyle alabilirsem sizlere yine görmüş olduğunuz E, barbekü alanı da burada konumlanmış. Dediğim gibi her villada bu barbekü sistemini görebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Hepsi kullanışlı ve hepsi de çalışıyor. Bir problemi bulunmuyor. Görmüş olduğunuz gibi evin orijinalliğine hiç dokunulmamış. Ahşap panjurla konumlanmış. Çok keyifli, güzel, dışarıdan hoş bir görüntüsü olmuş sevgili izleyenlerim. Şimdi hep birlikte bu alandan geçiş yapalım. Evimize geçelim, devam edelim. Son bir detay vereyim sevgili izleyenlerim. Dilerseniz bu alanlar kapatılabilir. İçerideki yaşam alanı genişletilebilir, kapalı alana dönüştürülebilir. Bunda bir sakınca yok. Çünkü emsalleri oldukça fazla. Hemen böyle döndüğümüzde ön alanı sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada da yine kocaman bir bahçe alanı var. Alışık olduğumuzun dışında e, geniş geniş toprak alanımız bahçe kullanımı için hazırlanmış. Çeşmemizde görmüş olduğunuz gibi burada yerini almış. Hadi buyurun böyle alayım sevgili izleyenlerim. Sevgili izleyenlerim, vakit kaybetmeyelim. Ev turu başlasın. Öncelikle evimizi gezelim, görelim, devam edeceğiz. Hadi buyurun böyle alayım sizleri. Sevgili izleyenlerim, hadi buyurun sizi içeriye alayım. Direkt salon alanına giriş yapıyoruz. Salon alanı ve mutfak alanının aslında bir masrafı bulunmamakta ama ilk yapılmış projesiyle hali hazırda duruyor. Az önce size bahsettiğim bu tarafta boş açık veranda alanımız vardı. Bu duvarı kaldırıp dışarıya dayayıp daha geniş, daha büyük salon alanına dönüştürebilirsiniz. Az önce de bahsetmiştim. Hemen siz burada kalın, ben hemen şuradan bir geçeyim. Burada mutfak alanımız var sevgili izleyenlerim. Herkese selamlar. Görmüş olduğunuz gibi hala ilk dokusuyla tertemiz duruyor. Bu haliyle kullanılır mı? Evet sevgili izleyenlerim, rahat rahat kullanabilirsiniz. Lakin daha günümüz şartlarına uygun bir şekilde değiştirebilmek ve güzelleştirebilmek de mümkün. Buyurun ben sizi böyle alayım. Sevgili izleyenler, alt katta kullanım için tasarlanmış lavabomuz ve tuvaletimiz burada yerini alıyor. Saklama alanı bölümüne gelecek olursak merdiven altı boşluğu değerlendirilmiş. Bu alanda kocaman bir depolama alanı elde edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi şey gibi, sihir gibi her yerden muhteşem bir şeyler çıkıyor. Bu alanda da yine kullanım yapabileceğiniz, aktif kullanım yapacağınız şömine alanınız mevcut. Tahminimce ev sahibimiz burayı şu anda kullanmıyor. Çünkü kış döneminde bu vakitlerde burada olmuyor. Yaz dönemleri olarak, yazlık olarak kullandığı için gerek duymuyor ve orijinalliğini ve temizliğini hala görmüş olduğunuz gibi ilk günkü gibi koruyor sevgili izleyenlerim.
Sevgili izleyenlerim, mutfak alanında bol bol saklama alanımız var. Mutfak dolaplarımız gayet sağlıklı ve görmüş olduğunuz gibi üç tane derin derin raftan oluşmakta. Bulaşık makinesi alanı, tezgah alanı, ekstra yine saklama alanı için bakın yaratılmış burada dolap alanımız ve üst alanda da yine yaratılmış dolap alanımız var. Ee, dilerseniz ayrı mutfağı bu alanı dönüştürebileceksiniz. Dilerseniz de bu şekilde bırakabileceksiniz sevgili izleyenlerim. Az önce dışarıdan kış bahçesi alanını görmüştük. Hadi buyurun gelin hep birlikte bu alanı bir görelim sevgili izleyenlerim. Efendim, keyifli bir kış bahçesi. Görmüş olduğunuz gibi alan kocaman. Neredeyse dışarıdaki açık veranda alanı kadar geniş bir alanımız var. Görmüş olduğunuz cam balkon sistemimiz hala hazırda ve yeni yapılmış. Verandayı görecek olursanız da bakın ahşap verandalardan bahsediyoruz. Hiçbir masrafı yok. Bu alanda kullanılmak üzere yapılmış yepyeni bir tezgahımız var. Saklama alanlarımız yine var. Buraya mini bir dolap gelmiş. Şu kapıyı da kapatırsam alanı sizlere göstermiş olacağım. Burada yine geniş geniş saklama alanlarımız var sevgili izleyenlerim. Kış döneminde bile inanın güneş gördüğü için çok keyifli bir oturum olacak buranın. Isıtma ihtiyacı bile hissetmeyeceksiniz sevgili izleyenlerim. Hadi gelin böyle alayım sizi. Üst kata çıkalım. Üstteki iki tane daha odamız var. Onları görelim. Devam edelim. Sevgili izleyenlerim, artık üst kattayız. İki katlı bir yaşam alanı turuna çıktık. Her şekilde değiştirip güzelleştirebileceğiniz bir villa. Şu anda iki artı bir üst katında e, odalarının olduğu bölümdeyiz. Hemen öncelikle ortak kullanım alanımızdan başlamak istiyorum. Banyo ve tuvalet alanının olduğu, görmüş olduğunuz gibi yine geniş bir alandan bahsediyoruz. Buraya sadece bir duşakabin gelirse keyifli olacaktır. Banyoyu, tuvaleti bitirdik efendim. Hemen böyle geçiyoruz. Burada yine geniş bir odamız var. Bir yatak atılmış. İçeride gömme bir dolabımız var. Alan görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim. Yan taraflarda e, bu alanda çok fazla oynama yapma şansınız yok. Lakin alt katta dediğim gibi istediğiniz kadar geniş alan, ekstra alan elde edebilirsiniz oynayarak. Bir diğer odamıza geçiş yapalım. Bu alanda oynama yapmaya müsait bir balkonumuz var. Alan görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim yaklaşık olarak totalde seksen beş metrekare gibi bir e, kullanım alanından bahsediyoruz. Buna tabii ki bahçe dahil değil. Bahçe dahil olduğunda arsa payımız üç yüz otuz metrekarelik arsa payı. O, o bilgiyi size vermiş olayım.
Görmüş olduğunuz gibi balkon alanına geçiş yaptık. Bu balkon alanı genişletilmeye uygun bir balkon alanı ama dilerseniz hiç değişiklik yapmayabilir. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Gerçekten keyifli bir yaşam alanı. Şimdi dilerseniz hep birlikte aşağı inelim. Bahçede buluşalım. Detayları sizlere sunayım ve aranızdan ayrılayım. Hadi buyurun. Sevgili izleyenlerim, son olarak bu alanda gösterebileceğim bir balkonum daha kaldı. Balkon alanını görüyorsunuz. Yine çok keyifli ahşap verandalara sahip. Burada da villamızın ön giriş alanını görüyoruz sevgili izleyenlerim. Hemen görmüş olduğunuz gibi ana yolumuz var. Sitemizin ana yolu. Merdivenlerden aşağıya indiğimizde villamıza ulaşım yapabiliyoruz. Eh şimdi aşağı bahçede buluşalım. Son detayları sizlere verelim. Ardından veda edelim. Hadi buyurun. Sevgili izleyenlerim, ev turumuzu yaptık. Görmüş olduğunuz bu güzel şirin villaya konuk olduk. Yaklaşık olarak üç yüz otuz metrekare arsa payına sahip, seksen beş metrekarede net kullanım alanımız bulunmakta. Efendim dilerseniz değişiklik yapar, dilerseniz bu şekilde oturabilirsiniz. iki yüz dönüm üzerine kurulmuş üç yüz altmış tane villadan bir tanesini bugün turunu tamamladık. Fiyat olarak uygun bir fiyattayız sevgili izleyenlerim. Konum olarak iyi bir konumdayız. Kendine ait özel bir plajı bulunmakta. Yaz döneminde her gün shuttle servisi plaja, kafeteryalar, restoranlar, içerisinde pide salonları, onun haricinde market, daha merak ettiğiniz ya da olması gerekir dediğiniz her şey bu sitede mevcut. Bu evimizle alakalı detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından lütfen bizimle iletişime gidin, geçiniz. Ya da merak ettiğiniz her durumu, her şeyi yorumlardan yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Yeni gelecek videolar için bildiriminizi açık tutunuz ki yeni gelecek evlerden de haberdar olabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bir sonraki çekimde görüşene dek sevgiyle kalın. Görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.